Anneciğim, nereye geldik biz? Parka mı geldik?
Evet.
Peki ne yapacaksın şimdi?
Ben şimdi
Salıncakta sallanmak ister misin?
Evet. Yok ondan bence.
Ondan mı sence? Peki, tamam. Hadi seni bindireceğim şimdi. Hop. Bekle, yavaş. Dur anneciğim, dur. Dur bir dakika. Heh, geç bakalım.
Geçeceğim.
Aferin sana.
Ay geçemiyorum.
Ay geçersin. Aferin. Hop. Peki bekle bunu da. Aferin.
Ay korkuyor.
Hop. Korkuyor musun?
Anne, beni söyle artık.
Sallıyorum işte. Hoppa. Çok mu komik?
Ay çok komik. Çok komik.
Sevdin mi?
Çok komik.
Çok mu komik?
Evet. Anne, artık beni söyle. Bana korkuyorum artık.
Ama sallıyorum.
Anne, he anladım.
Anladın mı?
Çok komik.
Çok mu komik?
Bence de komik. Bence de komik.
Sence de mi komik?
Evet.
Peki bana bildiğin şarkıları söyleyebilir misin?
Söylemeyeceğim.
Neden?
Söylemeyeceğim.
Neden söylemeyeceksin?
Ben burada parka, burada sancak ben söyleyeyim.
Tekrar sallayayım mı seni?
Evet.
Hop. Hazır mısın? Hoppa.
Çok komik.
Çok mu komik?
Evet. Ben korkmuyorum sancaktan.
Korkmuyor musun?
Evet.
Peki.
Bence de komik.
Peki kaydıraktan kaymak ister misin?
Evet.
İnmek ister misin şimdi?
Evet.
Peki o zaman söyle kanalımıza
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Seni seviyoruz.
Bay bay.
Bye bye.